Sayfayı kessene ya.
Asker uğurluyoruz.
Çalıştık, artık gerisi sizde.
Şunu bir çevirelim. Biz hazırız. Babalar boarding'de ha.
İnelim de inelim ya valla. Biraz uyumak istiyorum.
Şu muleti göster bakayım bir. Mohikan'ı. Sana abi. Adam savaşa hazır. Saat kaç şu an? 7 mi?
6.
6.30 ne 7'si? Saat 6.30.
Keşke de olsa.
7.50'de uçağımız var. Şu an beklemedeyiz. Gideceğiz Vilnius'a. Bir yerleşeceğiz. Şu ana kadar sıkıntısız gidiyor. Kilo kaç babuş? Kayıtları da geçsin şu an.
Bu sabah 61.400 tartıldım. Tartımızı 57.15 vermemiz lazım. Ama illa ki bugün vallahi çok su içtim ama tuvalete çıktım yani ve gün boyu aktiftik. Birazcık düşmüştür, yarın sabah 60.8'leri 7'leri göreceğimi düşünüyorum ya.
Buraya kadar yürüyene kadar zaten sen bir <laughs> 15 dakika falan yürüdük şuraya kadar.
Vallahi. Evet, vallahi yoruldum ya, harbiden yoruldum.
Sen rahat bir atmışsındır. Bir 300-500 gram atmışsındır şurada.
Harbiden yoruldum. Espri yapacağım, karbonhidratsızlıktan yapamıyorum. Bak vallahi benim çalışmıyor.
Az kaldı az. Bunların hepsine değecek. Sonunda Litvanya'ya vardık. Uçaktır, pasaporttur falan inanılmaz uzun sürdü. Hayatımızda hiç bu kadar uzun bir süreç geçirmedik. Alperen'in halini görüyorsunuz. Gidince şimdi bir tartılacağız otele. Bakalım.
Kahve falan içmem lazım.
Kahve mavi içeceğiz, dinleneceğiz, yemek yiyeceğiz. Bir şeyler bir şeyler göreceğiz.
Ama çalışmıyorum.
Tartıyı bulduk.
200, 150-200 gram düşeriz çünkü yok.
Kıyafetler de var.
Gerçekten ne tuvaletim var. Şu an girsem bile düşerim.
150-200 gram içer misin?
Sen niye öyle bana cimri bir söylüyorsun şimdi?
Yağ oranına bir bakalım. Göster bakayım bir yağ oranını.
Sonra
Şöyle eline bir derini çek. Baksana adamın yağı yok. Çok iyi lan.
küçük olmuş.
Çok iyi.
Çok çok kötü değil. Çok çok berbat değil.
Tamam yani işediğin zaman 61.9 falan olacaksın.
Yolda da su tutmuş olabilir biraz vücut.
Evet.
Yolculuk biraz şey oldu. Okey, sorun değil.
Karabulut Crocs'ları çıkarttı.
Bu Crocs'ları çıkarttık. Artık savaş modunu açtık.
Bir yemek yiyelim, bir gezelim Litvanya'ya.
Yemek yiyelim. Yemek de şey. Yumurta varsa yiyeceğiz.
<laughs> Ağzına bir şey girsin diye. <laughs>
Aynen, yumurta varsa yiyeceğiz. Birazcık sebzemsi bir şey varsa yiyeceğiz. O da ölmeyeyim açlıktan. O kadar yani. Şu an açlıktan ölmemek için yiyeceğim. Yoksa şeyim yok.
Oda da güzel. Fena değil o da. Yerleştik bakalım.
Bir inelim dayı.
Hadi inelim. Sivaslı adamın yediği şeye bak.
Yarın sauna yaparken muhtemelen pişman olacağım ama yapacak bir şey yok.
Ben kilo kesmediğim için böyle bir şey yiyorum.
Kahve gömelim ya. Filtre,
Baba kahvemizi içtik bugün.
çekirdek. Ya ne içtik? Nescafe Gold kahve mi?
Bir bardak kahve içtik. Bu adam çok kahve düşkünü. Şu an neredeyiz? Danya diye bir AVM'deyiz. Otelin yanında dedik ki gezelim azıcık. Eczane meczane oynadık, elektrolit aldık.
Ben hemen <clears throat> eczane bulduk. Pedialtı yok, cart yok, curt yok. Adama bir şeyler soruyorsun. Sanki anasına söyledim. Öyle bir bakıyor ki. Hiç tasvip etmiyorum yani.
Kadın direkt şey de demiyor yani. Mesela markayı gösterdik. Ya elektrolitli su işte, şey gibi düşün. Kola gösterdin. Atıyorum kola yok da başka bir şey var. Yani marka, o gösterdiğin markadan yok ama diğeri var diye söylersin değil mi? Yok diyor, bizde bu yok diyor. Sonra diğerine sorduk, Allah'tan dedi ki bu marka yok ama diğerleri var dedi. Biz geziyoruz, nereye gidiyoruz?
Biz yürüyoruz da ne yapıyoruz?
<laughs> Gel bak şurada bir şey varmış. Şimdi AVM'ye geri gidelim.
Çekirdek kahve içelim.
Babuş kahve içtik, daha içmeyelim ya, yeter.
Tamam ne içelim?
Bir şey içmeyelim daha, bence yeter.
Bence içelim.
Gidelim dinlenelim abi, bak yol yorgunuyuz, onun yorgunluğu yarın çıkacak sandım. Şu an farkında değilsin.
Ya küçük boy bir kahve içelim 15 dakika. Mete
Hazır Alperen de uyuyorken bir dışarı çıkayım dedim. Alperen'e su almam lazım. Çünkü bir 3 litreye kadar yakın su içmesi lazım. Hem de bir medya günüyle alakalı bazı sorunlar falan vardı ve onları soracağım. Göreceğiz bakalım. Gitmişken şöyle posterimiz burada zaten. Buradan soracağız şimdi. Rakibi de buradaymış. Güzel oldu. Bakalım. Rakibini gördüm. Bence çok küçük. Alperen'e kıyasla bayağı küçük yani. Ona bakacağım. Bence şansımız var ya. Şansımız var. <laughs> Aksi gibi hava soğuk. Ya bak ben 6 ay falan Polonya'da yaşadım. Avrupa'nın ve bu genelde bu soğuk kesimlerin genel sorunu. Abi güneş yok. Bak Allah aşkına bakar mısın? Saat şu an kaç? 3 falan. 12.30'da falan gelmiştik. Güneş yok ya. Sırf bu yüzden Avrupa'nın en sevmediğim yanlarından biri bu. Su şey yok yani. Güneş yok. İnsana da bir o kadar havası kadar soğuk. Yani eczaneye gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Soru sordum neye küfür yiyeceğim neredeyse. Yani ne diyeyim ki? Size de hazır şöyle biraz bulunduğumuz yeri göstereyim. Burası bir AVM. Şurada bir kilise var. Ondan sonra ben şu AVM'ye gideceğim direkt. Oradan bir market alışverişi. Sonra devamına bakacağız. Öyle yani. Hani şu kilo kesmeyi bir hayırlısıyla atlatalım. Şu anda 62 kiloda falan. Ve bol bol su içiyor. Dün 6 litre su içmiş. Bugün 3 litre içti. Kilo kesme sonrası da elektrolitli su vesaire kullanmamız lazım ki başarılı bir kilo kesme süreci olsun. Hepsini göreceğiz bakalım. Neler olacak göreceğiz. Bakalım bir şekilde çözeceğiz. Görüşürüz.
Eldiven de sertmiş ya. Maç sonrası bir 3 dikişimiz var gibi. Vallahi bak elim girmiyor, öyle bir sertliği var. Bunu yumuşatmak da senin görevi artık. Vallahi. Gece şöyle şöyle basacaksın eldiveni. Şöyle şöyle yapacağım boşlukta.
Okey.
Biraz yumuşaması lazım şuraların.
Jab.
Tüm oyun planı o yani şu an. Helal. Buraya koyabiliriz videoyu. <laughs> Başkalarının A, B, C, D planı olur. Benim tek oyun planım jab. At, at, at. Yarın yok, yarın yokmuş gibi jab atacağım.
Did you accept that immediately or did you analyze your opponent?
Of course I analyzed him because you cannot underestimate him.
Röportaj bitti.
Abi weight cut yapmak vallahi İngilizceyi de öldürüyor. Dilimin damağımın kurumasından ağzımı açamadım ki. Galiba şöyle.
Rakibinle demin karşılaştın. Elini sıktı centilmence. Ne diyorsun?
Vallahi centilmence sıktık ellerimizi. İyi adam, hoş adam. Ama dövüşeceğiz, yapacak bir şey yok yani. İyi rakip, tatlı rakip yani. Kafamızdakileri uygularsak güzel sonuçlar alırız.
Hadi inşallah. Bir gün alacağız mı o kemeri?
İnşallah. Mandal dur. Mandal dızladım.
Şunu da göster.
Kilo vermekten şort olmuyor artık. Mandalı dızladım vallahi.
Allah Brave'den razı olsun. Çok iyi oldu lan. Videoda da dediğin çok iyi oldu. Koyamayacağım şeyleri demeyin kardeşim. Jinda 1 sen 2 ya.